Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Atay'la kek yapmaya karar verdik. Bugün beraber kek yapacağız. Değil mi oğlum? Efendim? Ne istiyorsun anneciğim? Tamam, kaşık vereyim o zaman sana. Evet, Atay'la bugün tarçınlı kek yapmaya karar verdik biz. Şöyle hemen malzemelerimizi atalım içine. Değil mi oğlum? Evet, çok güzel kek yapacağız biz şimdi Atay'la. Harika olacak. Ata annesine kek yapıyor. Ata annesine yardım ediyor, değil mi? Evet. Karıştır oğlum. Aferin sana ya. Sen ne kadar güzel kek yapıyorsun öyle Ata. Sen mi yapıyorsun o keki Ata? Hadi iyice karıştır böyle bak. Böyle karıştır. Evet, çok güzel. Evet, Ata şu an karıştırıyor. <laughs> Evet, unumuzu da atalım mı oğlum? Şöyle unumuzu da atalım. Hadi ben atayım, sen karıştır. Tamam mı? İyice karıştır hadi. Karıştır, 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 karıştır. Evet. Ata annesine yardım etmeyi çok seviyor. Bak şöyle karıştır oğlum. He. Oh. Çok güzel bir kek olacak bu şimdi. Harika olacak bu kek. Çünkü Ata yaptı bu keki. Değil mi oğlum? Ata mı yaptı bu keki? Evet, tabii ki de Ata yaptı. Kim yapacak başka, değil mi oğlum? Ata, hadi karıştır bakalım. İyice karıştır oğlum. Hadi iyice karıştır. Böyle karıştır, karıştır, karıştır. Ne oldu? Eli mi battı? Evet arkadaşlar, kekimizin hamuru olmaya başlıyor. Şöyle göstereyim. Cevizli, tarçınlı kek. Çok güzel olacak. İnşallah Ata da severek yer. Çünkü ama Ata birazcık yemeklerle sıkıntımız olduğu için. Değil mi oğlum? Niye yemek yemiyorsun sen bakayım? Arkadaşlar bir de ben şöyle e, küçük bir bilgi vermek istiyorum. Kek yaparken aklıma geldi. Söylemeden edemeyeceğim. E, kekin içerisine ben e, pekmez atıyorum. Pancar pekmezi deniliyor burada. Çünkü Ata, pancar pekmezi de bu arada kan yapar. Çünkü Ata hiç böyle pekmez falan yemiyor. O tarz şeyler yemediği için. Ben de vitamin olsun diye içine atıyorum. Evet arkadaşlar, kekimizin hamuru hazır hale geldi. Şimdi fırına attık. Atayla beraber sonuçları hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz hazır, pişti. Birazcık dağıldı ama kalıptan çıkartırken. Olsun, tadı çok güzel bu arada.
Ben ilk defa yapmadığım için biliyorum. Yine çok güzel görünüyor. Çok güzel tadı olduğuna eminim. İnşallah videomuzu izleyip beğenirsiniz. İyi günler.